Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Ekim ayı geldi ve Ekim ayı içerisinde P U B G Mobile'a gelecek olan premium sandıktan yükseltilebilir silahlara, ekstra işbirlikleriyle vesaire. Tabi Cadılar Bayramı da var. Gelecek olan bütün setler, sandıklar, her şeyi bu videoda tarihleriyle, net tarihleriyle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle bugün Cute Bezi diye bir set var. Şans çarkında, daha doğrusu şanslı sandıkta geliyor. Böyle sevimli mi sevimli bir e, pandacık, kırmızı pandacık gibi bir e, arkadaş. Eğlenceli bir set olmuş. E, sevenleri vardır tabii ki. Bilginiz olsun. Da bugün geldi tabii ki bu. Hani bunu e, böyle bir videonun girişi gibi sayabiliriz. Hemen dokuz Ekim'de gelecek olan Emerald Punk set var. Tabii ki bu set nerede gelecek? Premium sandığın içinde gelecek. Öncelikle setin görseline şöyle bir bakalım. Böyle bir yeşilli meşilli afilli bir set. Görsel olarak da e, sandığın içinde yine böyle bir arkası kapalı brandalı olan U A Z'a gelecek olan bir skin var. Bunu da gayet beğendim. on üç Ekim'de Deep Sea Hunter, yani derin denizler avcısı gibi bir set geliyor arkadaşlar. Bu set ise tam olarak klasik sandığın içine eklenecek diyebiliriz. Tamam mı? Yani ekstra bir set olarak ya da ekstra bir etkinlik olarak gelmeyecek. Klasik sandığın içinde bu seti görebileceğiz. Ee, bu da çok dandik bir set yani. Bir ekstrasını göremedim. O sebeple geçebiliriz. Tarih on beş Ekim'i gösterdiğinde Deadly Precision Yani M yedi için, M yedi yüz altmış iki için yükseltilebilir bir desen geliyor arkadaşlar. Yine desen bu şekilde, son hali, nihai sureti bu şekilde. Üstüne tabii ki gelen taktığımız ekstra dürbünler vesaire, susturucular, komplar yine yükseltilebiliyor ama ekstradan harcamalar yapmamız gerekiyor. Yani eğer yükseltilebilir bir silah ya da parça biriktirmek istiyorsanız bu sandığı bekleyebilirsiniz. M yedi deseni de her türlü kullanılır zaten. Tarih on yedi Ekim'i gösterdiğinde tabii ki Royal Pass M dört gelecek arkadaşlar. on sekiz Ekim tarihinde M dört Royal Pass gelecek. M dört Royal Pass'in ödüllerini zaten daha önce göstermiştim. Şöyle yukarıdan detaylı videoyu izleyebilirsiniz. Ama ödülleri çok kısa bir şekilde geçeceğim. Daha önce bunun videosunu yaptığım için bu şekilde bir e, set olacak. Öncelikle bu iki üç sezon önceki sete bayağı bir benziyor. Çok bir ekstrasını görmedim ama herkes için bu fare kapanı U A Z deseni bedava Royal Pass'in içinde geliyor. Bu da uzun zamandır P U B G Mobile'ın Royal Pass'te vermediği bir şekilde bir şeyde araba deseni ve ellinci seviye seti de tam olarak bu arkadaş oluyor. Hoş, fena değil. yirmi iki Ekim tarihinde ise yani üç dört tane set geliyor arkadaşlar. Ya burada işler karışıyor, size öyle diyeyim. Bunun bir videosunu da ekleyeceğim buraya. Şimdi abi bu nedir ya? Video zaten çok etkileyiciydi. Setler ve setlere özel danslar var ama böyle bir dans şeklini ben daha önce görmedim P U B G Mobile tarihinde. Bir sakin ol kardeş. Bu nedir böyle? Ama hepsinden öte abi mumya setini firavun setiyle birleştirmişler. Ben aklımı yedim bu sette. Bak bu oyundan her soğuduğum zamanda böyle efsane bir şeyler <laughs> geliyor. Tekrardan beni oyuna ısındırıyor diyebilirim açıkçası.
Geçiyoruz. Tarih yirmi iki Ekim'i gösterdiğinde Mystic Vagabond set gelecek arkadaşlar. Bu da hani böyle yüzde doksan indirimle ortalama yüz yüz elli U C'ye satın alabiliyoruz ya. İşte tam olarak o set, bunu da kaçırmayın derim. yirmi beş Ekim tarihinde ise Nether Aristo set, yani Cadılar Bayramı sandığı, daha doğrusu Cadılar Bayramı şans çarkı gelecek. Yani çevirmeli çevirmeli. Bunda da öncelikle böyle bir bal kabağı seti var arkadaşlar. Ee, bal kabağından kavalye seti, öyle bir şeyler ismi. Ee, yani özel dönem seti, o sebeple çok fazla takılmıyorum ama hitbox'ı falan bayağı yüksek. Ama bak bu setin hitbox'ı falan da düşük. Ee, bunu, bunu biraz beğendim bak, bu kullanılabilirmiş. Geçiyorum. Tarih yirmi yedi Ekim'i gösterdiğinde kanlı diş vektör. Vektöre yani yükseltilebilir bir vektör gelecek arkadaşlar. Yani bu daha öncesinde vardı diye hatırlıyorum. Tekrar geliyor sanırım. Çünkü böyle bir vektör ben hatırlıyorum. Cadılar Bayramı konseptiydi. Bu vektör yine gelecek. Bence gelmiş geçmiş en iyi vektör skin'i. Aynı zamanda bu yükseltilebilir vektörün sandığının içinde de böyle bir adet isyankar değişik bir set de bizi bekliyor olacak. Tarih yirmi dokuz, yirmi dokuz Ekim'i gösterdiğinde Custom Crate, yani bizim malzeme sandığımıza gelecek olan eski setler zaten genelde geliyor. Şöyle bir adet eski dönemde klasik ya da premium sandığa gelen, özellikle premium sandığa gelen setler dönem dönem bu şekilde, e, malzeme sandığına geliyor arkadaşlar. O da bu şekildeydi. Tarih tabii ki bir Kasım'ı gösterdiğine Ekim dedik ama bir Kasım'ı da söyleyelim. Zaten bunun da videosunu detaylıca yukarıdan görebilirsiniz. Koenigsegg işbirliğiyle P U B G Mobile'a üçüncü spor araba geliyor arkadaşlar. Tam olarak bir Kasım tarihinde bu, e, dört tane, daha doğrusu altı tane farklı skin ama bunun üçü farklı araba, üçü farklı araba olacak şekilde P U B G Mobile'da bizleri bekliyor olacak. Tabii ki oyunun bu şekilde, daha doğrusu Koenigsegg'in tanıtımıyla ilgili bu şekilde bir video da var. Bunu videonun başında da görmüştünüz zaten. İki araba deseni gelecek dedik ya, daha doğrusu iki farklı modelde araba gelecek dedik. Bir tanesi, e, Koenigsegg, e, Jesko, diğeri ise Koenigsegg Gemera. Gemera dört kişilik, Jesko ise iki kişilik. Muhtemelen dört kişilik olan sedana, iki kişilik olan da yine McLaren'in olduğu araca gelecek arkadaşlar. Yine bir Kasım itibariyle bir Violet Wonder diye bir set var. Onu da size göstermiş olayım.
Çok detaylı e, bir şekilde göremeyeceğiz ama en azından gelecek olduğunu bilin. Bu şekilde bir çift olarak bir e, Violet Wonder setler de oyuna bir Kasım'da Koenigsegg'le birlikte gelecek arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Ekim ayı içerisinde gelecek olan her şeyi net tarihleriyle birlikte her zaman olduğu gibi size gösterdim. Videoyu likelayıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.